Teknoloji Kafası kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Baştan sona web sitesi nasıl kurulur oynatma listemize hoş geldiniz. Web sitesi kurmak için ilk önce arkadaşlar en azından bir domaininiz olması gerekmektedir. Neden domain diyorum? Çünkü arkadaşlar domain bizim nedir bu domain? Burada gördüğünüz üzere bir domain sağlayıcı, hosting sağlayıcı sitesi var. Gördüğünüz üzere her URL'de .com yazısı veya şu şekilde geldiğimizde .com.tr yazısını görüyoruz. Bunlar domain oluyor arkadaşlar. Bunun uzantılar değişebiliyor. Bundan biraz bahsedelim. Sonra nasıl alındığına geçelim arkadaşlar. Bu eğitim serimizde dediğimiz gibi domain nasıl satın alınır sizlere onu anlatacağım. Bizim IP adreslerimiz vardır. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Hemen CMD'ye açtım arkadaşlar. En basiti ping hepsi şu şekilde bir şey yazacağım. Gördüğünüz üzere ping hepsiburada.com diye yazdığımızda bize hepsi buradanın IP adresini veriyor. Normalde bütün siteler IP adresinden ibarettir arkadaşlar. Bu IP adresini girdiğimizde şu şekilde adrese devam et diyoruz. Gördüğünüz üzere bizi hepsiburada.com'a attı. Şimdi biz sürekli olarak şu şekilde sayıları aklımızda tutamayacağımız için ve göze kötü duracağı için arkadaşlar bu şekilde bir alan adı tanımlamışlar. Alan adı diye bir şey tanımlamışlar. IP adresiyle alan adını eşleştiriyorlar ve bu şekilde IP adresinin yaptığı işlevi o harfsel değerler de yapıyor arkadaşlar. Yani bunu da yazsanız, hepsiburada.com'u da yazsanız buraya yönlendiriyor. Elbette bununla herhangi bir reklam anlaşmamız yok. Sadece örnek amaçlı bunu anlattım. Domainin ne olduğunu anladığınıza göre eğer ki bir blog siteniz varsa sizlere blogger hesabı kurmayı vesaire bir sonraki videolarımızda anlatacağız arkadaşlar. Bu oynatma listemiz o yüzden çok kıymetlidir. Şimdi Blogger'a girdiğimizde kendi blog sitemiz vardı. Uzun zamandır fazla içerik atmıyoruz ama sizlere göstermek istiyorum. Blogu göster dediğimizde gördüğünüz üzere blogspot.com'la bitiyor. Evet, bu kendi Google'un Blogger servisinin, Blogger sitesinin kendi alan adı arkadaşlar bu blogspot.com. Biz diyoruz ki kendi alan adımızı kullanalım. Neden başkasının alan adını kullanalım ki? Yani kendi alan adımızı alırsak daha kurumsal, daha düzgün bir site haline gelebiliriz. İlk adımımız budur. Bir sonraki videomuzda zaten hosting nasıl alınır, hosting nedir, bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi burayı bir kapatalım.
Hosting ne işe yarar? Verilerimizi biriktirir arkadaşlar. İnternet ortamındaki şu görselleri, yazıları, ne var ne yok gördüğünüz her şeyi, web sitenizi ve bilgilerinizi, admin panellerinizin hepsini hostingle saklarsınız arkadaşlar. Biz hosting almak zorunda mıyız? Hayır arkadaşlar, blog sitesini kullanacaksınız. Google'un kendi blogger sitesini kullanacaksınız. Almak zorunda değilsiniz. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Ardından neredesin? Gördüğünüz üzere blog adresi var. Burada özel alan adı bölümü var. Buraya kendi alan adınızı eklerseniz de yine aynı şekilde arkadaşlar herhangi bir hosting kullanmanıza gerek kalmayacaktır. Ve HTTPS yönlendirmesiyle de sitenizi güvenli hale getirebilirsiniz. Yani sadece alan adı almanız yeterlidir. Eğer ki verilerinizi özel temalarla kendiniz tamamen profesyonel olarak yönetmek istemiyorsanız alan adı almanız yeterlidir. Şimdi çok uzun konuştum. Şimdi alan adı nasıl alınır buna geçelim. İlk eğitim setimizde girişi yaptık arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi alan adı almak için birçok web sitesi var ama ben kendim ucuz ve güvenilirlik açısından arkadaşlar kendi testlerimle gördüm. İki tane site sizlere sunacağım. Birincisi hostinger.com arkadaşlar. Hostinger.com'da 2 adet alan adı aldım. Bir sonraki videomda hosting nereden almalısınız sizlere onu anlatacağım. Hosting'i biraz pahalı buldum Hostinger'de. O yüzden almadım. Sadece alan adı aldım. Gördüğünüz üzere şu alan adı ve asıl web sitemizin teknolojikafasi.tech adlı web sitemizin alan adı da yine burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan nasıl alacağız onu anlatalım. Çok ucuz bir fiyata aldım arkadaşlar. 15 TL'ye aldım bu ikisini aşağı yukarı. Şimdi hostinger.com'a giriyoruz arkadaşlar öncelikle. Şöyle bir yeni bir izli pencere açmak istiyorum sizlere göstermek için. Hostinger'de yarattığımızda yine bizi kendi web sitesine yönlendirir. Birinci sırada çıkıyor. Giriş yapın bölümüne girdik ve buradan isterseniz Google ile isterseniz Facebook ile yine giriş yapabilirsiniz. Eğer ki üye değilseniz bir hosting planı seçin ve hemen site kurun şeklinde bir şeyler yazıyor. Gördüğünüz üzere üye değilseniz de buradan şimdi başlaya basıp da üye olabilirsiniz. Şuraya ilk açtığınızda bu şekilde başlayacaktır. Eğer hosting almak isterseniz yine buradan alabilirsiniz ama biraz pahalı buldum ben. Buradan domain sorgulama bölümüne geliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir haber sayfası almak istiyorsunuz. Örnek sadece haber sizler veya haber global diye bir şey yazalım. Rastgele sadece arattırdım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu domain satın alınmış yazıyor. Satın alınan bir domaini tekrardan alamazsınız arkadaşlar. Ben teknolojikafasi.tech neden aldım? Gördüğünüz üzere hem yıllık sadece 16 TL verdim. %98 indirim vardı. Sepete ekleden direkt satın aldım. Hem de teknolojikafasi.tech arkadaşlar, tek teknolojinin İngilizce versiyonu bir uzantı olduğu için de teknolojiyi yansıttığı için de ben bunu tercih ettim. Hem göze hoş duruyor hem de yıllık ücreti oldukça düşüktü arkadaşlar. Bunlara göz atacaksınız. Önerilerimiz var mıdır? Var elbette. .com uzantıları her zaman ilk tercih edilendir. Çünkü bir web sitesi aklımıza geldiğinde ilk başta .com aklımıza gelir arkadaşlar. Sonra .net, sonra org alabilirsiniz. Hiçbir farkı yoktur arkadaşlar. Peki .com.tr nasıl alabiliriz? Buna gelelim. .web.tr gördüğünüz üzere aynı TR uzantılı, Türkiye uzantılı bir site arkadaşlar. Hostinger gördüğünüz üzere. Bunu nasıl alabiliriz? Hemen oraya gelelim. ihs.com.tr adresine üye oluyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde yine sizlere göstermek istiyorum. Şuradan bir giriş yapalım. ihs.com.tr. Gördüğünüz üzere üye ol bölümü geldi. Üye ol bölümüne geliyorsunuz. Ad, soyad, e-posta adresi, GSM yani telefon numaranızı ve şifrenizi giriyorsunuz. Sonra telefonunuza kod gelecek. Ardından fatura bilgileri bölümü var. Burada arkadaşlar fatura adresinize yani nerede oturuyorsunuz vesaire bu bilgileri tamamen dolduruyorsunuz arkadaşlar. Burası çok önemli. Sonrasında ödemenizi yaptıktan sonra hızlı bir şekilde şuraya geliyoruz arkadaşlar. Ödememizi yaptık. Sonrasında hesap ayarlarından şöyle onaylanan siparişlerin bölümüne geliyoruz. Ardından ayrıntıyı göster diyoruz. Gördüğünüz üzere 42 TL'ye çok güzel bir domain aldık arkadaşlar. Habersizler.com.tr görüyorsunuz. Gayet hoş duruyor. Şu anda aktif mi? Hayır değil arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Hemen gizli sekmeye girdim. Şu anda gördüğünüz üzere bizi bu şekilde bir yere aktarıyor. 3-4 saat sonra muhtemelen burası kendi yerine göre ayarlayacaktır. Eğer ki arkadaşlar web sitenizi nasıl bağlarım diye merak ediyorsanız hemen şu şekilde bir işlemimiz var. Blogger veya diğer platformları kullanıyorsanız, kendi hostinginizi kullanmayacaksanız bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Domaini nasıl bağlarım diyorsanız özel alan adı bölümüne tıklıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz alan adınızı ve kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir uyarı verdi. .com olması gerektiğini bizlere belirtti. Eğer .com'sa direkt bağlayabilirsiniz. Yine bunu WordPress'ten de yine yapabilirsiniz. Sadece göstermek amaçlı ben buraya yaptım. Zaten kendi hosting adresim var. Hostingime bağlayacağım. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar hosting nasıl alınır ve domain bağlamayı anlatacağım. O videomu da kaçırmayın. Ayrıca yine burada arkadaşlar Sürekli olarak misal burada SEO araçları bölümü var. Burada bunlara bakabilirsiniz. Web siteniz kaçıncı sırada vesaire. Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Anahtar kelime yoğunluğu ölçme vesaire. Çok önemli bilgiler var arkadaşlar. Bunlara bir bakın derim. İki tane web sitesi var güzel olan. Sizlere onu sundum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda hosting adresi almayı anlatacağım ve bağlamayı anlatacağım. O videomuzda kaçırmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.